Komşu. Suçlu. And you? Çok kitap okuyorum ezelden. Yalnız yaşamayı ben seçmedim. Bir kız gördüm az öteden. Aşık oldum neyleyim. Takıntılı bir adamım. Yürüyorum peşinden. Elde edemezsem eğer öleceğim hasretinden. Temalı bu yapımda bir kadını tavlamak, aşık ettirmek, sonra da gül gibi beraber yaşamak uğruna Stalk'ın kralının yapılıp ekmekle dibinin sıyrıldığı, ben Ferhat mıyım dağları deleyim, senin eski manitalarının ta anasını s**eyim diye nutukların atıldığı, bir kereden bir şey olmaz lafının bir ceset, iki ceset, hadi seni de öldürek şeklinde alışkanlığa dönüşerek adamı hiç gereği yokken seri katil haline getiren bu kadın mı suçludur? Yoksa bu adam gerçekten psikopat mıdır? Evet, aslında bu sorunun cevabı iki türlü var. Ama biz genel izleyici şeklinde odaklanarak bakacağız. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu dizi eğer Türkiye'de yapılsaydı kanallara göre tanıtımının girişi şöyle olabilirdi. Hayri Gamaşullah'ın ölümsüz eserinden. Takıntılı ve obsesif bir abazanın acıklı yaşamı. Eli çükünde hayatta kalmaya çalışan bir adam. FETÖ'cü şerefsizin perde arkası. Atatürklü bardak satın alan bir adamın unutulmaz aşk hikayesi. Hikayemiz sıradan bir hayatı olan Joe abimizin sakin, iç sesiyle yaşadığı yalnız bir yaşamı varken dükkanına gelen bir ablaya kafayı ve abayı yakmasıyla başlıyor. Öyle ki bir insanın nasıl normal bir psikolojiden psikopatlık seviyesine, oradan da hızlıca sekerek nasıl seri katile evrildiğine şahit oluyoruz. Yapım bizlere özlemini duyduğumuz Dexter tadını verse de sıra dışılığı ve özgün anlatımıyla bizi kendisine, Joe abimizi de bu ablaya kitlemeyi başarıyor. Tabi bizim yerli ve milli senaristlerimiz tarafından yine yerli ve milli yapımcılarımızın bızıklarının yemeyeceği bir kurguya sahip. Öyle ki bu hikayeyi yayınlayacak bırak TV kanalını yerli platform bulamazsın. Buldun diyelim, yine dediğim gibi yapımcı bulamazsın. Tabi bu tarz bir iş yine gevur ellerden çıkıyor. Sıradan bir Türk izleyicisi olarak dizi esnasında yaşadığımız topraklarda örf ve ananelerimiz izin verdiği derecede heyecanlanıyor ve şaşırıyoruz. Örneğin Türkiye'de dükkana böyle bir kız geldi. Erkeğe gülüyor. Hemen erkek ne düşünür? Bana yürüyor. Kesin bana yürüyor.
Kaşar. Ters çevirelim. Türkiye'de dükkana böyle bir kız geldi. Erkek kıza gülümseyerek şakalar yapıyor. Kız ne düşünür? Bana yürüyor. Tırnak bakım randevuma geç kalacağım ya. Banu'daki kazağın lilası var mı acaba? Reis yalansa yalan deyin. Bu sebepten ötürü bunlar aralarında güzel güzel sohbet edince falan biz diziyi izlerken sürekli şaşırıyoruz anasını satayım. Tabi şaşırmadığımız, hatta yeterli bulmadığımız yerler yok mu? Var. Mesela Joe abi takıntı haline getirip kızın evinin adresini buluyor. Sonra da abla kendi kendine mastürbasyon yaparken Joe abi de buna bakıp sokakta mastürbasyon yapıyor. Evet, sokakta. Bu durum bence bizden kimseye garip gelmemiştir. Zira maalesef böyle şeyler bizde de oluyor. Hatta bizde olay damacana s**meye kadar gittiği için hardcore kıvamına evriliyor. Dolayısıyla Joe abinin bu yaptığına şaşıramıyoruz. Şimdi geldik hikayenin psikopatlık bölümüne. Abi bir şekilde kızın evine sızıp her yeri kurcalamaya başlıyor. Öyle ki kızın donunu bile cebe indirmeyi ihmal etmiyor. Evet, pis don. Bir de olayın en sinir bozucu yanı, daha kızla bir kere dükkanda karşılaştığı halde kendi kendine yok ben çamaşırları yıkarım da, yok evi temizlerim de, yok sana yemekler yaparım diye konuşup duruyor anasını satayım. Hayır, çok seri katil gördük. Ulan çenesi düşüğü ilk defa görüyoruz. Tabi senaryo ekibi ve yönetmen merak unsurlarını o kadar iyi işlemişler ki siz bir yerde bu herif kızı tavlayacak mı? Yanlış hareketler yaparken yakalanacak mı? Yoksa kızı öldürecek mi diye sürekli bir merak halinde kalıyorsunuz. Şimdi dizinin genelinde olaylar çoğunlukla şöyle ilerliyor. Joe abimizin kafayı taktığı hatunun ya eski manitası ya da etrafındaki erkek mahlukatlar kendisini rahatsız ediyor ya da sadece öyle takılıyorlar. Örneğin bu adam. Bunun hocasıymış. Seninle edebiyat konuşalım, ne diyorsun? Olur hocam, yarın erken gelirim. Yok, dersten sonra bara gidelim, oradan da sana gideriz. Gibi. Sonra arada sevgilisi kılığındaki fuck buddy'si geliyor. Ablayla sevişip hemen sonra başka hatunlarla takılıyor. Tabi bütün bunlar Joe abimizin zoruna giderek ulan millet hatunla fuck buddy takılıyor, biz de burada bak buddy elimizle avuçluyoruz diyerek kadının manitasını çalıştığı kitapçının bodrumdaki kafesine kapatıyor. Özel izole edilmiş ortamda sezon boyunca öyle şeyler oluyor ki abi en sonunda ulan öldürmüyorsun da ne tutuyorsun beni burada? Ne bileyim oğlum, ilk defa adam kaçırıyorum. Evet canlar, tam olarak durum bundan ibaret. Zira abimiz kafese kapattığı adama ne yapacağını kendisi de bilmiyor. Bölümler ilerledikçe Joe abi salsam mı la adamı dedikçe biz izleyici olarak artık çok geç, salmaman lazım diyor muyuz? Diyoruz. Aslında dizi seni empati manyağı yaparak seri katilin vermesi gereken kararları almanı sağlıyor. Bu güzel bir şey. Bu arada bu abimiz Joe'yu bu abla için öyle bir dolduruyor, öyle bir gaza getiriyor ki. Yok o kadın insanları kullanır da, yok sen sadece bir piyonsun falan da. Bizim Joe abi zaten paranoyak psikopat şizofrenliğin üstüne bir de yarra yerin şarabını tadacağım galiba diyor.
Kızın arkadaşlarıyla da tanıştıkça, ablayla samimi oldukça psikopatlık seviyesinde yumuşama olsa da bütün bu yaptığı takıntılı durumların çocuklukta geçirdiği travmalar olduğunu anlıyoruz. Düşün, çalıştığı dükkanın eski sahibi bu çocukken okumadığı kitap olunca falan bizim Joe'yu o kabine kilitliyormuş oğlum. Bu da büyüyünce apartmanında oturan çocuğa falan iyi davranıyor. Kabinde zulmettiği adamı gördükçe vicdanına malafat kokteyli atılan abimiz çocuğa iyilik yaptıkça bir rahatlıyor. Kanka sen katil değilsin. Niye beni burada tutuyorsun? Oğlum tipin bayağı serbest muhasebeci gibi la. Sana bir söz vereyim, sal beni. Ne sözü? O kızı bir daha gondiklemem. Yemedin değil mi? Gondiklerim çünkü. Bakın şunu anladık. Abi manyak psikopat delinin önde gideni geride durmayan. Okey. Ulan bir kadın uğruna daha elini tutmamışım, bu kadar sıyrık olunur mu derken bizim abla bir de üstüne Joe'yu öpmesin mi? Bu arada sırf şu basit sahne için bile dizi Türkiye'de yayınlanamaz oğlum. Bu arada Suudi Arabistan'da yayınlanır. Katar'da yayınlanır. Tunus'ta yayınlanır. Ama bizde yayınlanamaz. Demokrasi ve özgürlüğümüze ne güzel bir örnek değil mi? Ne dedik? Abla Joe'ya bir buse verdi. Joe o andan itibaren bu saatten sonra bu kadına yanlış yapanın çükünü keser pisuvara atarım noktasına hızlandırılmış bir şekilde varıveriyor. Joe abimiz tam her şey yolunda, seri katillik bitti, ponçik bir aşk yaşıyoruz. Pembe panjurlu 1+1 kirası 15.000 TL olan evimizde mutlu mesut salak gibi takılıyoruz noktasına gelmişken bizim Bek ablanın herkesle düzüştüğünü öğrenmesin mi? Bizim abla meğer olmuş ücretsiz 6 şeritli otoban. New York'un yarısı üstünden geçmiş. Tinder'ı hatim etmiş, herkesin içinden geçmiş. Biz diyoruz ki bunu öğrenen Joe delirir amına koyayım. Joe abi ne yapıyor? Sabretmeliyim, beni sevecek. İşte biz buna Amerikan godoşluğu diyoruz arkadaşlar. Sevdiği kadının 100 kişinin üstünden geçtiğini öğrendiğinde verdiği reaksiyon buyken yaşlı bir adamla 2 gün bir motel odasında La Pompa El Pompino yapacağı fikrini öğrenince cinleri tepesine çıkıveriyor. Yok bana bunu nasıl yaparsınmış. Abi senin bu psikopatlığın Türkiye'de gavatlık olarak betimleniyor, haberin olsun. Hayır bir de bizim Joe kadının telefon yazışmalarını okuyabiliyor ha. Kız sürekli arkadaşlarıyla konuşurken mesajlarda sosis, patlıcan emojisi falan atıyor. Bizimki de diyor ki ulan hiçbiri benim malafata benzemiyor. Neden hala hayatının en önemli şeyi ben değilim deyip daha da uyuz oluyor. Gidiyor herif yaşlı adamla kalacakları otelden yer ayarlıyor. Sonra bir bakıyor yaşlı adam babasıymış. Oh diyor, babasıymış diyor. Zaten yaşlı olurdu, büzüşük olurdu diyor. Canlarım, Joe denilen esas oğlanımız bu kadının eski manitası. Ona sulanan tipler. O şu bu derken aradan çıkarmadığı kimse kalmadı ve en sonunda anlaşarak ayrıldılar.
Evet. Sen da insan öldür, sonra da anlaşarak ayrıl. Var mı sorun? Yok. Ne güzel bak, adam psikopatlığı rafa kaldırmış. Bu hanım ablayla beraber düzenli, seksli bir ilişkisi var. Bu abla da kitap yazmaya başlamış, ne güzel. Biz izleyiciler diziyi izlerken rahatlamışız. Oh be, kimse ölmeyecek, herkes kendi hayatına döndü demişiz. Sonra ne oluyor abi? Bu godumun kaşarı gidip Joe'ya veriyor. Durduk yere. Joe da alıyor. Ondan sonra abimiz seri katil olarak 4. sezonunu yaşıyor şu an arkadaşlar. Yani aslında bu hikayenin bu noktaya gelmesinin tek müsebbibi ilk sezondaki bu kadın. Kevaşelik yapmasa, sevgilisi olan adamı ayartmasa, bu da ayarılmasa tabii, hiç adam seri katilliğe dalmayacak. Sonuç olarak şimdi bu dizi 4. sezonunda mı? Evet. Dolayısıyla size tutup 4 sezonun hikaye evrimini ve olay matematiğini anlatırsam video olur 10 saat. Ama şunu söyleyeyim, 4. sezonda artık yapım ben boka sarıyorum sinyalleri vermeye başladı. Zira dizi tuttu diye olaylar silsilesi olaylar silsilesine inceden inceden kısır döngüye dönmeye başladı. Başka bir kadın hayatına girer, sezonun sonunda olaylar patlar, birileri ölür. Bizimki de sıyrılır. Gerçi hikaye evrilerek artık bir kızla tanışmasına gerek kaldırmadı ama zira son iki sezonda evlendi, çocuk yaptı. Çocuğu komşuya bırakıp karısını öldürüp kimlik falan değiştirerek ülkeyi terk etti anasını satayım. Yani bundan sonraki gelecek sezonlarda daha ne olabilir diye izleyici olarak düşünebilirsiniz. Ben şimdiden size tahminimi söyleyeyim. Çok basit. Joe abi yakalanmaz. Olay tekrar Amerika'da devam eder. Her sezon matematiği aynı olsa da, yani ana tema takıntı olsa da, basit ve sıradan görünse de hikayenin işleniş tarzı ve olay örgüsünün gelişim özgünlüğü yapımı derin ve farklı yapıyor mu? Yapıyor. Zaten bu yüzden izletiyor. Peki genel olarak ne anladık bu diziden canlar? Evet. Joe'nun psikopat olması dizideki kadınların kaşar olduğu gerçeğini değiştirmez. <laughs> Kısacası taktım kafayı bir hatuna. Deli divane oldum etrafında. Sakin bir hayatım vardı. Ne menem düştüm bu çukura. Bekarlık sultanlıktı. İşten eve evden işe. 4. sezon konu nereye geldi? Kaçtım İngiltere'ye temalı. Bu yapım bizim için. Film. Abi yalnız bu dizi değil mi ya? Dizi kardeşim, dizi. <laughs>